Ne yaptın ya?
Devam. Tamam işte çok güzel oldu.
Bu ne ya? Elleme, elleme.
Beni dövüyor şu anda arkadaşlar.
Ya!
<laughs> Görüşürüz.
Bırak ya. Ya.
Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün kardeşim hesabıma bakacak. Yani hesabıma girecek. Girecek derken e, bu cihazdan oynayacak. Başka cihazdan giriş yapmayacak. E, yani hesabıma göz atacak gibi bir şey. Şimdi hemen kardeşime veriyorum. Bu arada hasta birazcık, kusura bakmayın.
Tamam.
Verdim şu anda.
<laughs> Buyur işte. Güzel pijama. Ha, bu sene bitti mi? O baga giriyor.
Yok, o baga girdi.
Tamam. <laughs> Dur derslere bakacağım.
Önce ilk baştan şuradan başla.
İyi. Şunlar vardı zaten. Güzel. Bu. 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 Dur ayaklarına bak. Geberiyor.
Geberiyor. Senin anlama dilim bu mu? Ay dur şu şey var.
Evet.
Böyle. <coughs> En üstten başla, en üstten. Ta en üst, ta.
Bunlar vardı zaten, şuna başlıyor. <laughs> Valla.
Azıcık acele.
Bu nasıl bir şeymiş? Bağırmış olduk. Neyse iyi. Düşündüğüm kadar güzel değilmiş. Alamadım. E.
Baka gitti.
Sanırım. Ah. Sen bunu çok beğeniyorsun.
Evet, <laughs> bir aralar.
<laughs> Ben sana kombin yapacağım, öyle duracağım. Ama kaydetmeyeceğim.
Hayır. İyi tamam, kaydettim.
<laughs> Tabii. Bunlar da alın, çok güzelmiş.
Aldım bir yerden. Bunlar vardı zaten. Şuradan başla.
Öf, üşeniyorum artık. Ee, hepsine bakmayacağım şöyle. Bu ne?
Şu çok güzel yalnız.
Biliyorum, bende de var. Ama gerçekten beğeniyorum. Şimdi kabul edemeyeceğiz. Ee, ee. Neyse işte böyle şeyler.
Şu bilmediklerine bakabilirsin istersen.
Ben bundan sonra bakarım şimdi. Başka şeylere bakarım. Dur bir. Tamam.
Hadi evlere falan bak.
Evin içine bak.
Evim çok yok ama bu arada.
Ay, evin içine bakacağım.
Geldi.
Burası şey kıyafet değiştirdi mi?
Evet bak tıkla.
Değiştirsem bakayım. Böyle kalsın.
Şuraya tıklarsan gidiyor.
Yok.
Böyle mi kalsın?
<laughs> Yapak.
De başka bir şeyler yapıyor bu arada.
Puf.
Dur ilk önce şunu şey yapmam lazım.
Da.
Süper zeka.
Püf. Ne bileyim ben.
Ya.
Bu daha güzel oldu.
Ya.
Böyle kay kayak değil kaydedebiliyor muyum?
Eylül değiştirir misin şunu?
Yok. <laughs> Aa, dimdim var.
İyi tamam hadi göze dur artık.
Dur bir kez daha değiştirek.
Ya şundan çıkacaksın ya hani.
Tamam.
Canı komay. Ya başka şeyler de var burada.
E, bu aynı şey yok.
Niye böyle yapıyorsun?
Fi.
Niye böyle yapıyorsun canım?
Fi.
Canım stadyumum benim. Ha şudur.
Neyse bu da bu zaten A K K K K K K.
Keke var yazısı. Zaten bunun adı keke.
Blok bu
Onda hiçbir şey olmuyor. Ben de denedim işler ama bir şey değişmiyor.
Üf üf üf.
Arkadaşlar yorumlara yazın o ne işe yarıyor diye. Biliyorsanız.
Bu bende var. Ben bunu istiyordum bir ara. Neyse işte böyle böyle bir şeyler yapmış. <laughs> Çok güzel şey. Niye burayı değerlendirmedim? Aa, koridor. Ne lan? Böyle bir şey. Tövbe estağfurullah.
Bak duvar orası, gizli duvar.
Aa.
Oradan girilmiyor. Biraz şu taraflarda ya hani.
B.
<laughs> Tamam hadi artık gez gari.
Geziyorum gari.
Geziyorsun gari. Bizim Türkçemiz.
Bu ne? Hadi bittim tamam.
Yanlışlıkla kardeşimin Türkçesi.
Çıkıyorum. <laughs> Söylerim.
Çık. Şimdi evlere bak. Evim çok yok ama.
Çünkü almıyorsun.
Bütün evleri gezmeyeceksin değil mi?
Kıymıyorum. Ee, e.
Basacaksın inşallah. Şundan çık da öyle bas.
Haydi doğru. Ben onda ne bileyim ben onu verdim var. Bu zaten çok değil. Bu güzel. Bu çok güzel.
<clears throat> Herkeste olan.
Bu çok güzel. Bu en güzeli.
En güzel bu.
E, bu çok güzel. Bu da çok güzel. Bu çok güzel. Bu da çok yok diyor ya.
Başka yok işte.
Bir de çok yok diyor.
Hayır ne alacaksın?
Şöyle bakalım.
Alma bir şey.
Ha, buraya.
Alma.
Şimdi şöyle yedi eller nasıl alalım?
Sakın. Söyle onu, ben sevmiyorum.
Şöyle yedi. <laughs> Çok güzel.
Çok güzel evler gelmişti. Ben onları almadım.
Aa.
Çok zeki olduğumuz için.
Alayım mı? Açayım mı?
Yok açılmıyor.
Ne?
Ya açılmıyor işte canım. Hadi. Yani pet yerim dolu olduğu için açılmıyor.
Tamam. Bakalım ne var? Bu, bir saniye. Avatarı şöyle. Demek.
Göstereceğim. Yayına devam arkadaşlar.
Bu. Baba.
Niye beyaz yaptın saçını?
Ben yaptım. Pit. Ne yaptın? Ne yaptın ya?
Ya. Tamam işte çok güzel oldu.
Bu ne ya?
Ya oldun işte.
Dur. Şu tamamen ayıcıklı kombinin yok mu?
Ayıcık mı?
Ayıcık derken inek. Şöyle.
İyi ver yapayım.
Ay, kostümlerden.
Ya oldu işte.
Ya elleme.
Oldu.
Dur ya. Elleme.
Tamam oldu işte.
Uuu iğrenç.
Ya oldu işte hadi. Ya hadi. Gez işte hesabı.
Ya ben sana böyle ellemedim. Ellemek yasak.
Ya hesabı gezer misin?
Ya tamam gezeceğim, bırak.
Hadi.
Bırak.
Hadi hesabı gez.
Bırak gezeceğim, bırak ya.
Tamam gez hadi.
Uf bırak.
Tamam gez hadi.
Ya gezmeye çalışıyorum.
Sana çalışıyorsun. Şöyle yapma kapanır.
Petlere hiç bakmayacağım. iki yüz. Petlere hiç bakmayacağım. iki yüzlerde bir şey. Bu hale.
Bak oğlum.
Ya uf.
Sonra bunu bana ver diyorsun.
Neyi?
E yapma işte.
Ya bırak artık.
E yapma işte.
Ya istemiyorum. Uf, o ne ya, tavşan tipli.
Ya yapma.
Ya dur. <laughs> Bir saniye.
Ya ne bir saniyesi, yapma işte.
Bu saç sende var mı?
Var tabii, ne sandın?
Ya of bırak. Elleme ya.
<laughs> Hani bakmayacaktın. Şimdiden söylüyorum, bir şey veremem.
Verme.
<laughs>
Elleme. Hadi elleme. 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 Ya elleme.
Tamam hadi o zaman video bitsin artık. Çok baktın. Tamam tamam al bak. Tamam. Eylül tamam, bir şey demedim, al. Al. Tamam bir şey demedim, tamam. Tamam al.
Ver.
Tamam tamam.
Ver. Ya ver. Verme bunu ya.
Tamam. Ama neden hala buraya giriyorsun? Neden hala giriyorsun buraya ki?
Değiştireceğim, elleme. Elleme. Elleme.
<laughs> Beni dövüyor şu anda arkadaşlar. Dövülüyorum. <laughs> Tamam tamam al al al. <laughs> Tamam hadi al.
Ver.
Şuş hadi al.
Ya ver o zaman. Ya bırak.
Ya.
Elleme. Ya elleme. Elleme.
Tamam ver artık. Gerçekten Eylül gerçekten yeter. Eylül gerçekten yeter.
Ya elleme.
Eylül. Tamam yeter. Arkadaşlar bugünkü videomuzun daha sonuna geldik.
Ya.
Kendinize gerçekten çok iyi bakın. Hadi iyi günler arkadaşlar.
Ya.
<laughs> Görüşürüz.
Bırak ya. Ya bırak.